Merhaba arkadaşlar. Bugün Belçika'da posta kutusunun öneminden bahsedeceğiz. Posta kutusu burada olmazsa olmazlar yani her resmi evrak posta kutusuna gelir. Yani her dedim, bazıları online da geliyor ama bazıları kesinlikle posta kutusuna geliyor. Ve posta kutusu olmayan bir evde yoktur yani. Çünkü resmi cezası da vardır bunun. Sıkıntılar oluyor. Mesela kapı deliklerinde böyle ya da ne bileyim posta şeklinde oluyor. Ama apartmanlarda tabii sıra sıra daire daire kesinlikle üstlerinde yazar. Her evinde kesinlikle numarası vardır. Numarasız ev göremezsiniz.
Bir de bunun posta kutusu meselesinin cezalı yanı da oluyor. Yani posta kutun olmazsa ve bazı gerekli evraklar vaktinde sana ulaşıp işlem yapmazsan kesinlikle cezalı oluyor.
Mesela
Aynen öyle.
tüm daireleri.
Daire başına bir kutu oluyor.
Evet.
Öyle. Başka bahsedeceğimiz?
Başka?
Ha, posta kutusunda şöyle bir imkan varmış. Yani evinde eğer posta kutusu yoksa ne yapabiliyorsun? İkinci bir adres, yani başka bir adres ama oradaki yaşayanların rızasını alarak da belediyeye bildirme imkanı oluyormuş. Bunu da bilmiyorduk. Yeni öğrenmiş olduk biz de. Ama mesela boş bir evin var ve o boş evin adresini adresim diye gösteriyorsan, sırf postan oraya gelsin diye, bu da yani devlet tarafından öğrenilirse, bilinirse, ki öğrenmeler de çok zor değil. Genelde konu komşudan da olsa illa bir şikayet gider. <laughs> İlla yani bir haber gider ve öğrenildiği zaman kesinlikle ceza, para cezasından tabii ki bu duruma göre uğraştığınız işle, meşgaleyle muhtemelen hapis cezasına kadar da gidiyordur yani. Çünkü zaten neden durduk yere bir insan adresini farklı göstersin yani. Böyle arkadaşlar yani Türkiye'de durum böyle değil. <laughs> Türkiye'de kesinlikle değil, değil mi? Türkiye'de yani ben hiç hatırlamıyorum posta.
Kapının altından atarlar giderler.
Ha, altı bir de o reklamdır yani.
Ya da işte PTT resmi evraklar yani PTT'de de kalabiliyor.
Devletten bir resmi evrak oldu mu?
PTT'den de alabiliyorsun yani.
Ha, kalabiliyor ama yani resmi evrak mesela gönderiliyor mu devlet tarafından? Ne bileyim bir vergi kağıdı. Örnek veriyorum, öyle bir şey oluyor mu? Ben online diye biliyorum hep.
Yani online E-Devlet'te artık her şeyi görebiliyorsun.
Aynen.
E-Devlet'te hem ödeyebiliyorsun hem kağıt pek kalmadı ya bildiğim kadarıyla.
Ha, kağıt geldiğini ben bilmiyorum yani postayla. Normalde ben de hiç yani ben hatırlamıyorum. Belki de geliyordur ama burada artık o kadar çok geliyor ki buraya nazaran hiç Türkiye'de hiç diyebiliriz yani.
Yo, hiç gelmiyor.
O kadar yok yani, gelmiyordur.
Hiç. Burada neredeyse hiç.
Her şey online orada. Burada İşte Avrupa arkadaşlar. <laughs> Avrupa yani.
Yıllardır böyle herhalde.
Evet.
Sistemi oturtmuşlar. Daha online'a geçmeleri bile zorlanıyorlar yani.
Hep böyle. Aynen. Çok az şeyler online. Evet, mesela bu vergi kağıtları vesaire bilgilerini evet online da alabiliyorsun. Postada da gelebiliyor ama haricindeki birçok işlemler, yani bu vergi haricindeki birçok resmi işlemler yani %70 diyeyim artık, kesinlikle posta kutunuza gelmesi gerekiyor.
Ve
Gözden de kaçırdıysan veya evde yoksan, hatta resmi evraklar burada öylesine posta kutunuza atmıyorlar. İmzanı istiyorlar. Hatırlıyorsan sana da birkaç tane öyle geldi.
ha, evet.
Evde yoksan da postaneye gidip alman gerekiyor. Kendin olmalısın. Kendi kimlik kartın yanında olmalı ve senin imzan olmalı yani. Öylesine bir paraf da atamıyorsun yani hani.
Tabii.
Resmi imza haricinde böyle şey oluyor ya, basit bir imza. Onu da kabul etmiyorlar, karşılıyorlar yani şey, karşılaştırıyorlar yani kimlikteki imzanla oraya attığın imzayı da karşılaştırıyorlar. Yani böyle buradaki işler çok ciddiyetle yürütülüyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> kağıda devam diyormuşum.
Ama internet üzerinden artık daha hem kolay hem daha resmi yani.
Aslında heh, aynen daha kolay, daha resmi aslında. O altyapı demek ki burada o kadar sağlam değil. Çünkü korunması da gerekiyor.
Yo, evet.
Resmi evet, online iyi hoş ama onun altyapısı da sağlam olmalı ki bilgi çalması olmasın. Demek ki burada da bu kadar <laughs> bu kadar yapmışlar. Neyse, buna da şükür diyormuşuz. Evet, buradaki posta kutusu durumu böyle. Avrupa ülkelerin bence hepsi böyledir. Öyle düşünüyorum yani. Çünkü Fransa'da öyle, Hollanda'da, Almanya'da gördüklerimiz hep öyle.
Evet.
Yani öyle arkadaşlar ama haftada iki kağıt yine diyorum %70 ihtimalle eve geliyordur <laughs> posta kutuna. Hani böyle resmi evraklardan. Daha fazlası da illaki oluyor. Bunaltmıyor mu? Bunaltıyor. Zamanla artık böyle yetiştirelim. Çünkü ceza falan geliyor mesela, araba cezası.
Tabii.
Yatırmadın mı tamam yani direkt katlıyor, faiz diyor bilmem ne, öyle Türkiye'deki gibi af gelir falan yok yani burada.
Bir de onlar mail olarak da gelmiyor yani.
Ha, mail olarak gelmiyor.
Direkt adrese geliyor.
Aynen.
Onlar bilmiyorum ayarlanıyor mu da yani.
Öyle af meselesi de yok. Yani bir kaçırdıysan 60 euro ödeyeceksen cezayı, belki çıkar 120, 200, 300 euroya yani süresine de bağlı olarak da. Böyle yani posta kutusu Avrupa'da böyle. Avrupa'dakiler niye bu kadar çabuk yaşlanıyor? İşte açıklaması arkadaşlar. <laughs> Avrupa'da. O yüzden bu kadar çabuk.
Evet.
Tabii daha çok sebepler var ama. İlk yani 10 sene sonra tekrar Belçika'ya geldiğimde beni en çok bunaltan şey bu posta kutusu meselesi olmuştu yani gerçekten.
Posta kutusundan kasıt resmi evraklar.
Aynen. Ya aynen resmi evraklar yani, yoksa resmi evrak olmasa al çöpe at, sıkıntı yok.
Böyle arkadaşlar. Videomuzu likelamayı unutmayın. Abone olmayı, takip olmayı unutmayın. İnşallah daha yeni konularla, videolarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.